Kişisel bütçenizi doğru yönetmenin yolları. Maaşınız hesaba yatar yatmaz ev kirası, faturalar, kredi ödemesi, kart borcu derken hepsini bitirip ay boyunca esnek hesap veya kredi kartlarıyla yaşamak zorunda kaldığınız oluyor mu? Üstüne eklenen acil sağlık, istemeden gelen trafik cezası, aynı aya denk gelen birçok özel gün ya da en yakın arkadaşınızın düğünü gibi plansız harcamalar bütün bütçenizi alt üst ediyor mu? Cevabınız evetse sizin de bütçenizi doğru yönetmeye başlamanız gerekiyor demektir. Siz de basit kurallarla kendi bütçenizi yönetmeye hemen başlayın. Önemli olan ne kadar kazandığınız değildir. Önemli olan aylık kazancınızın ne kadar yüksek olduğu değil, harcamalarınızı yaptıktan sonra maaşınızdan size ne kadar para kaldığıdır. 10.000 lira maaş alıp 9.500 lira harcamanız olması yerine 5.000 lira maaş alıp 4.000 lira harcamanız olması çok daha iyidir. Herkes aylık kazanılan para arttıkça zenginliğin de artacağını düşünür ama bu yanlıştır. Şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Önemli olan ne kadar para kazandığınız değil, ne kadar paranın size kaldığıdır. Bu yüzden işinizi ve yaşam standartlarınızı belirlerken size ne kadar paranın kalacağını iyi hesaplamanız ve ona uygun tercihler yapmanız en önemlisidir. Harcamalarınızı kontrol altına alın. Gelirinizi nasıl ve nelere göre harcadığınızı anlamanın en iyi yolu kaydetmektir. Zorunlu harcamalar, taksitler, alışveriş, faturalar, hediyeler ve bunun gibi birçok kategori oluşturup sürekli takip etmek büyük fotoğrafı çok daha net görmenizi sağlar. Her ay ve her yıl düzenli olarak gelir gider dengenizi gözden geçirin. Ne kadar kazanıyorsunuz, ne kadar harcama yapıyorsunuz, en çok nelere harcıyorsunuz, bunlar gerçekten gerekli mi yoksa kontrolsüzce harcıyor musunuz? Bu sorulara içtenlikle cevap verin. Ayrıca bu iş için özel yapılmış internet siteleri ve mobil uygulamaları kullanarak bütçenizi takip etmeyi keyifli hale de getirebilirsiniz. Ödemelerinizi nakit yapın. Uzmanlar kredi kartıyla harcama yaparken kişilerin psikolojik olarak daha rahat ve esnek davrandığını söylüyor. Ancak nakit yapılan ödemelerde kişiler çok daha temkinli davranabiliyor. Kredi kartıyla yaptığınız ödemelerde aslında henüz size ait olmayan bir parayı harcadığınızı unutmayın. Para harcamakla gelecekte sizin olacak bir parayı harcamak çok farklıdır. İleriye dönük borçlanmak, kişisel para yönetimi konusunda yapacağınız yanlışların en başında gelir. Bu yüzden şu andan itibaren sahip olmadığınız bir parayı harcamayın.
Ben nakit taşımayı sevmiyorum diyorsanız, o zaman ödemelerinizi kredi kartınızla yaptıktan hemen sonra aynı tutarda parayı kartınıza yatırın. Böylece farkında olmadan bütçenizi çok daha iyi yönetmeye başlarsınız. %10 kuralını uygulayın. Ne kadar kazanırsan o kadar harcarsın sözünü daha önce hiç duydunuz mu? Bu son derece doğrudur. Çünkü insanlar normal olarak aldıkları maaşa göre kendi yaşam standartlarını oluştururlar. 2000 lira maaş alan birisi 1000 lira kirası olan bir yerde oturup ulaşımı toplu taşıma araçlarıyla yaparken 10.000 lira maaş alan birisi 3000 lira kirası olan bir yerde oturup gelirinin büyük bir kısmını da özel arabayla ulaşımını sağlamak için harcıyor. Özetle aylık kazancınız ne kadar artarsa artsın, ay sonunda size kalan para çoğunlukla sıfır oluyor. Madem ki ne kadar para kazanırsanız kazanın, harcamalarınızı ona göre planlıyorsunuz, o zaman kazandığınız her paranın %10'unu bir kenara ayırın ve sonra harcamalarınızı planlayın. Örneğin aylık 5000 lira kazanıyorsanız %10'unu kenara ayırıp aylık 4500 lira kazandığınızı düşünün ve tüm hayatınızı buna göre planlayın. Bu şekilde yaşamaya başladığınızda daha ilk yılın sonunda birikmiş ciddi bir paranız olmaya başlayacak. Bir de bunun 10 yıl, hatta 20 yıl sonrasını düşünün. İşte şimdiden adım adım zengin olma yolundasınız. Paranızı boşa harcamayın. Zorunlu harcamalar dışındaki tüm harcamaları yapmadan önce bir kere daha düşünün. Bu harcama istek mi, ihtiyaç mı? Eğer ihtiyaçsa acil mi, değil mi? Nakit akışımı ve bütçemi ne kadar etkileyecek? Hiçbir zaman giymediğiniz kıyafetler, asla kullanmadığınız mutfak malzemeleri, hevesini alana kadar kullandığınız teknolojik ürünler derken çoğu zaman harcamaların büyük kısmı boşa gidiyor. O yüzden harcadığınız her paranın karşılığında alacağımız ürün veya hizmeti sorgulayın. Genel olarak size hiçbir zaman getirisi olmayan, hatta sürekli masraf çıkartan bir harcama yapmak yerine aldıktan sonra size para getiren, hatta değeri zaman içerisinde artan yatırımlara para harcamak sizi adım adım zenginliğe götürecektir. Paranızı doğru yönetmek, geleceği görmenizi sağlar. Geleceği görmekse hayatı hem daha keyifli hale getirir hem de sizin yönetmenizi sağlar.